Ankara polisine bir ihbar geldi. Bir kadının evinde köpekleri işkence yaptığı ihbarı. Polis o eve baskın yaptı. İhbar doğruydu. Hatta çok daha fazlası vardı. Evin arka bahçesi büyük bir vahşetin izleriyle doluydu. Baskın anında Samet Öztaylan ve kameraman Hakan Aykaç da oradaydı. Bakın nasıl bir tabloyla karşılaştılar, neler kaydettiler.
Poşet daha çıktı işte. Maalesef durum içler acısı şu anda. Nereye el atsalar küçüklü büyüklü poşetler çıkıyor. İşte bir tane daha mavi bir poşet var. Bu da büyük bir poşet.
Daha bu ıslak. Bakın şöyle.
Hanımefendi on bir tane ölü köpek çıktı bahçeden. Siz mi gömdünüz onları?
Ya gidin Bırakır mısın beni ya, bir bırak.
Siz mi gömdünüz onları?
Ay! Ay ay ay! Ay annem annem annem!
Görüntüler bir korku filminden değil, sözde hayvansever Meral Tekin'in evinin bahçesinden. Poşetler ölü köpeklerle dolu.
Ya çekme beni! Rezil ettiniz beni aileme zaten be. Çekmeyin ya. Şimdi soyunacağım vallahi billahi, yemin ediyorum bak.
Komşular şikayetçi olunca Tarım ve Orman Bakanlığı düğmeye bastı.
Komşuların ihbarına göre kadın işkence ettiği hayvanlar öldükten sonra bahçeye gömüyordu onları. Şimdi bir şüpheli durum fark edildi burada. Çünkü üstü çalılarla kapatılmış bir alan var. Ekipler şimdi bu çalıları kaldıracak ve altında ölü köpek olup olmadığına bakılacak.
Her kazdığımız yerden e, ölüler çıkıyor.
Yine poşet galiba.
Evet evet. Oo. Yani burası şey, ölüm çukuru.
Kadının evinin bulunduğu arka bahçe adeta bir toplu mezara dönmüş durumda. Çünkü her yerden poşet çıkıyor. Küçüklü büyüklü poşetler ve hepsinden de maalesef ağır bir koku eşliğinde ölü hayvanlar var.
Şu anda komple evet e, cesetlerle dolu.
Bir poşet daha çıktı ama maalesef her açılan poşette adeta bir vahşetle karşılaşıyoruz. Çünkü yavru köpek olduğunu tahmin ediyoruz ve köpeğin damar yolu açılmış.
Önce bahçeye bakıldı, ardından kadının evine çilingirle baskın yapıldı. Orada da durum içler acısıydı.
Bir çığlık sesi ve Allah belanızı versin. Sürekli her gün bu sesleri duyuyordum.
on tane on beş tane köpekten daha fazla var.
Evet, şu anda ilk köpek çıkartıldı evden. Küpeli sokak köpeği muhtemelen evde diğer köpeklere bakılacak ve onlar da belediye ekiplerice dışarı çıkartılacak. Şöyle giriyoruz. Çok kötü. on bir köpeği siz mi gömdünüz bahçeye?
Ya hayır diyorum, hayır diyorum. Korumuyorsun. Ha? Niye gidip ormanları korumuyorsun? Niye gidip ormanları? Ne yapıyorsun ya? Evindeki köpekler bu şekilde bağırıyor işte. Şimdi bu bağırsa.
Köpeklere acı çektiriyor, köpekleri dövüyor. Köpekleri ne amaçla besliyorsunuz? on bir köpeği siz mi gömdünüz?
Pişkin kadın polisin şiddet uyguladığı gerekçesiyle bir de karakola gidip şikayetçi oldu.
Şiddet uyguluyorlar, beni öldürüyorlar ya. Lütfen yardım edin. Ne bağırıyorsun sen?
Köpeklerden ne istedin? Allah belanı versin lan senin.